Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. on altı Eylül ile yirmi iki Eylül tarihleri arasındaki görünümleri konuşacağız. Bu hafta biraz geç kaldık. Şimdi pazartesi günü Ay Koç burcunda devam ediyor. Salı ve çarşamba günü Boğa burcunda olacak Ay ve Uranüs'te bazı açıları var. Merkür'ün de Uranüs'te sert bir açısı olacak. Küçülen ay fazına geçiyoruz çarşamba günü. Burada aynı zamanda Satürn de ileri harekete başlıyor on dört derece Oğlak burcunda. Rejime başlamak ya da azalmasını istediğiniz konular varsa yavaş yavaş detoksa girmeyi düşünüyorsanız uygun bir zaman. Sadece cumartesi günü Jüpiter'in Neptün'de bir kare açısı olacak. Birazdan bahsedeceğim. Bu seneki üçüncü tekrarını yapıyor. Burada biraz bağışıklık sistemine dikkat etsek iyi olur. Özellikle aldığımız e, kimyasallar, ilaçlar vesaireler varsa bunların dozuna dikkat edelim. E, anestezi için de hiç uygun bir zaman değil. Şimdi Perşembe ve Cuma günleri e, birazcık daha ılımlı bir zaman. Sadece Perşembe günü ilişkiler açısından çok uygun bir zaman değil. Buna dikkat etmek gerekiyor. Cuma günü özellikle iletişim, tanıtım, pazarlama bu tarz şeyler yapacaksanız, birileriyle bir toplantı yapmayı düşünüyorsanız İkizler Burcu'nda kendinizi çok daha rahat ifade edebilirsiniz. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Yalnız söz vermemeye dikkat edin. Çünkü genelde İkizler Burcu'ndayken verilen sözlerin tutulması pek mümkün olmayabilir. Kişiler verdikleri kararlardan vazgeçmeye meyilli olabiliyorlar. Şartlar biraz değişkendir ama tanıtım için uygundur. Cumartesi günü dediğim gibi Jüpiter ve Neptün arasındaki kare açıyı yaşayacağız son kez. Bu aslında Jüpiter transiti ile ilgili e, şeyde podcast'te bayağı üzerinde durmuştum. Buradan tekrar dinleyebilirsiniz o seminer kaydını. Ama e, genel itibariyle neyi hatırlamak gerekiyor? Jüpiter-Neptün karesi birazcık daha yanıltıcı etkiler barındırıyor. Gördüğümüz, duyduğumuz her şeye çok rahatlıkla inanmamak gerekiyor. Birazcık daha sorgulamak gerekiyor. Bu birazcık sahte guru e, kafasına denk gelebilir cumartesi günkü bu etki. Ama tabii ki iyi ve güzel fırsatları da tembellik nedeniyle kaçırmak gibi bir olasılık da olabilir. Harekete geçmekle ilgili olarak biraz atıl kalabiliriz bu süreçte. Önümüze çıkan koşulları, dinamikleri iyi değerlendirmeniz ve mümkün olduğunca da bu konuda birazcık e, gerçekçi olmanız lazım. Her zaman şunu diyoruz, eğer gerçek olamayacak kadar güzelse muhtemelen gerçek değildir. Bunu aklınızda tutmaya çalışın karşınıza çıkan şeylerle ilgili olarak. Ama e, fırsatlar varsa ve bu fırsatlarla ilgili olarak suistimal edilmiyorsanız eğer uygun olabilir bu şansları ve fırsatları değerlendirmek. Hemen arkasında pazar günü Merkür ve Satürn arasında bir kare açı var. Yolculuğa çıkmak isteyenler varsa yolculuklar birazcık gecikmeli olabilir, problemli olabilir. E, açıkçası burada böyle çok keyifli ve çok rahat bir yolculuktan bahsedemeyiz. Mecburi bir seyahate çıkmak durumunda kalabilirsiniz pazar günü.
Ee, akşam saatlerine doğru kalıyor bu. Belki de işte elinizde bazı halletmeniz gereken konular varsa pazar akşamı son dakikada çözmeniz gereken durumlar olabilir. Son dördün fazına giriyoruz. Yani artık o dolunay fazından çıktık. Yavaş yavaş fazı kapatıyoruz ve yeni ay fazına doğru hazırlanmaya başlayacağız. O yüzden bu hafta birazcık böyle dolunaydan sonraki koşulları ve şartları değerlendirmek ve önümüzü görmek için yavaş yavaş harekete geçiyoruz ve revizyonlar yapmaya başlıyoruz. Şimdi burçlar üzerinden gidelim, daha açıklayıcı olacaktır. Ee, bu, bu haftanın her şeyden önce en önemli konusu açıkçası Satürn'ün ileri harekete geçiyor olması. on dört derecede öncü burçlarda göstergeleriniz varsa, öncü burçlardan kastımız ne? Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak. Bu burçlarda göstergeleriniz varsa on dört derecelerde bu ilk duran fazdan tekrar e, ileri harekete başladığı süreç birazcık e, açıkçası önümüzdeki dinamiklerle ilgili olarak sarsıcı noktaları gösterebilir. Atladığınız, e, devletle ilgili yapılması gereken şeyler, cezalar, ödemeler, e, devletten ya da bankadan beklediğiniz şeyler varsa, bunlarla ilgili halletmeniz gereken bazı dinamikler varsa bunlar karşınıza çıkabilir. Sağlıkla ilgili konularda diz, diş ve deri, ciltle ilgili problemler tekrar patlak verebilir. Ne zamandan beri e, geri hareket ediyordu? otuz Nisan'dan beri geri hareket ediyordu Satürn. Şimdi tekrar ileri gitmeye başlıyor. otuz Nisan'dan bu yana durmuş, sıkışmış ya da bir türlü ilerlemeyen dinamikler varsa şimdi burası yavaş yavaş hızlanmaya başlayacak. Okey, başlayalım burçlar üzerinden konuşmaya. Şimdi yükselen koçlar için pazartesi muhtemelen hareketli geçecektir. Ee, güzel ama dinamik olarak ayın sert açıları yok. Bu yüzden burayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Salı, çarşamba parasal konular gündemde. Burada Merkür Uranüs'ün bir yüz ellilik açısı var. O yüzden de imzalarla ilgili konularda birazcık dikkat etmekte fayda var açıkçası. Gözden kaçan şeyler olabilir ya da e, beklenmedik bir e, konu gündeme gelebilir. Kazalara biraz dikkat, araç kullanıyorsanız özellikle. Onun dışında çarşamba günü de e, Venüs'ün Uranüs'te bir e, kare şey, e, yüz ellilik açısı var. Bu da birazcık açıkçası ilişkilerle ilgili konularda e, hassas olmak gerekiyor. Böyle birden alevlenen e, şeyler, gerilimler doğabilir. O yüzden alttan almaya çalışın. E, Cuma e, şöyle söyleyebilirim. İletişimle ilgili konular gayet iyi gözüküyor. E, onun dışında cumartesi günü fırsatlar çıkabilir. Dediğim gibi dikkatli olmanız gereken gene de bu Jüpiter-Neptün karesi yüzünden birazcık e, temkinli davranmak gerekiyor. Pazar günü danışmanlıklar söz konusu olabilir.
Ya da işle ilgili e, rekabetler varsa eğer pek pazar günü için çok uygun olmasa bile belki bu noktalarda böyle bir e, gerilim ya da e, iletişimle ilgili problemler söz konusu olabilir. Belki de iletişim sağlamakta güçlük çekebilirsiniz bu işle ilgili konular e, gündeme gelirse. Şimdi e, Satürn onuncu evinizde geri hareket ediyordu. Şimdi ileri gitmeye başlayacak. Kariyerle ilgili konularda eğer otorite figürleriyle bazı problemler yaşamışsanız ya da e, işle ilgili sorumluluklarınızda bazı belirsizlikler ya da bir türlü ilerlemeyen konular varsa şimdi burası hızlanmaya başlayacak. E, gene de öncü burçlardaki göstergelerinizi muhakkak kontrol edin. Dediğim gibi e, muhtemelen onuncu evinizde olduğunu söylüyoruz. Çünkü yükselen burcunuzun kaç derece olduğu, on dört derece Satürn'ün dokuzuncu evinizde de geliyor olabileceğini unutmayın. Bu yüzden haritanızı öğrenmeye çalışın mümkün mertebe. Şimdi yükselen boğalar için konuşalım. Pazartesi gününü dinlenmeyle geçirmenizi öneririm. Çünkü sizin on ikinci evinizde kalıyor. Çok fazla açıkçası güçlü olduğunuz bir gün değil pazartesi. Salı, çarşamba süper sizin zamanınız. Biraz masraflara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle işle ilgili konularda beklenmedik böyle masraflar çıkabilir. Perşembe biraz gerginlik mümkün. Sağlıkla ilgili konularda boğaz, boyun bunlara biraz dikkat edin. Ee, Tabii ki bununla ilgili olarak ani masraflar da çıkabilir. Cuma günü para konuları çok fazla gündemde. Ee, bunlarla ilgili olarak birçok konuşma yapabilirsiniz. Hesaplar, kitaplar çok fazla konuşulabilir. Cumartesi günü arkadaşlarla ilgili masraflar, ödemeler, borç vermeler bunlar gündeme gelirse eğer lütfen dikkatli olun. O para gelmeyebilir. Çünkü buradaki Jüpiter Neptün karesi size verilen sözlerin tutulmayacağı anlamına da gelebiliyor. Pazar günü işle ilgili yasal konular varsa eğer lütfen bunlara dikkat edin. Yasal konular sizin için bu süreç içerisinde biraz önemli olacak. Yükselen ikizler için, e, ha bu arada yükselen boğalar için e, Satürn dokuzuncu evlerinde transit yapıyor. Yasal konular her zaman sizin için bu süreçte çok önemli. Uluslararası konular gündeme gelirse, yurt dışı yolculuklar gündeme gelirse burada bazı zorlanmalar ya da işte e, istediğiniz gibi gitmemesi, işlerin bir türlü hızlanmaması gibi konular gündeme gelebilir. O yüzden burası birazcık açıkçası yavaş yavaş ilerleyecektir. Çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz belki bunlarla ilgili olarak. E, belki bunları birazcık daha e, tolere etmeniz gerekebilir. Tabii ki şunu unutmamakta fayda var. dokuzuncu ev aynı zamanda akademisyenleri de gösteren, üniversiteleri de gösteren bir e, dinamik. Tabii ki bir süredir tatildelerdi. Şimdi akademik hayat tekrar başladı. Şimdi oradaki konular tekrar yavaş yavaş gündeme gelecektir. Buradaki konular birazcık daha hızlanacaktır. Akademisyenlerin açıkçası gündemleri birazcık daha hareketleniyor şu an. Ee, yükselenler için, yükselen ikizler için pazartesi günü sosyal hayatın çok fazla gündemde olduğu bir zaman.
Çarşamba, Salı ve çarşamba günü sağlık konusunda biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Biraz rahatsızlıklar gündeme gelebilir. Özellikle e, dediğim gibi boyun, boğaz bunlarla ilgili konulara biraz hassas dikkat etmek lazım. İşte eğer boyunlarında e, fıtık, tutulma o tarz şeyler varsa biraz dikkatli olsunlar. Perşembe günü biraz riskli onlar için. Şöyle ki gizli saklı konular ortaya çıkabilir, gizli ilişkiler ortaya çıkabilir. O yüzden lütfen buraya biraz dikkat etmeleri lazım. Burası biraz sorunlu. Ee, Cuma günü güzel, onları destekleyici bir zaman. Açıkçası kendilerini gösterebilirler, kendilerini ifade edebilirler. Birilerine bir şeyler anlatmak istiyorlarsa Cuma günü kullanabilirler. Cumartesi, pazar nasıl? Cumartesi açıkçası ortaklıklarla ilgili konularda, işle ilgili konularda anlaşma yapmak riskli. Lütfen burada bir şeyleri atlama riskiniz çok yüksek. Size gelen ortaklık tekliflerine birazcık temkinli yaklaşın. Çünkü gerçek olmayabilirler. Dolandırıcılıklara biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Siz riskli gruptasınız şu an. Pazar günü e, riskli yatırımlar için hiç uygun bir zaman değil. Attığınız imzalar biraz sorunlu olabilir ya da sizi bağlayıcı olabilir. O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yükselen ikizler için Satürn sekizinci evlerinde ileri gitmeye başlayacak. Bir süredir eğer ödemeler, ortak gelirlerle ilgili e, gecikmeler, sıkıntılar varsa tabii ki burası nafaka, kredi e, ya da işte ek gelirler gibi alanları da temsil ediyor. Sonuçta maaşınız dışındaki e, finansal kaynaklar ya da işte kredi gibi aldığınız borçlar vesaireler, ödemeler hep sekizinci evin konusu. Bu alanlarda özellikle banka kredileriyle ilgili bir durum varsa mesela bunlarla ilgili konular hız kazanabilir gibi gözüküyor. Ee, beklediğiniz ama bir türlü çıkmayan bir krediniz varsa belki onay alabilirsiniz. Ya da uzun zamandır bir kredi almayı planlıyorsanız ama bir türlü harekete geçememişsiniz. Burası hızlanabilir ama unutmayın, burası birazcık daha uzun vadeli planlar yapmanız gereken, birazcık daha gerçekçi adımlar atmanız gereken bir alan. Ee, Aralıktan sonra Jüpiter buraya geçmeye başladığında daha rahat olacaksınız ama o sürece kadar açıkçası birazcık gerçekçi ve ufak temkinli adımlarla ilerlemenizi öneririm. Yükselen yengeçler için pazartesi kariyer konuları çok fazla gündemde. Hareketli bir gün olacaktır muhtemelen. Ee, Salı, çarşamba arkadaşlarla ilgili ani haberler gündeme gelebilir. Ee, Perşembe günü birazcık daha aile, sosyal hayat, e, her ikisi arasında bir organizasyon yapmanız gerekebilir. İki konu birbiriyle çatışabilir. Cuma günü dinlenerek geçirmenizi öneririm. Çok fazla e, kendinizi gösterebileceğiniz ya da işleri çözme şansınızın çok fazla olmadığı bir noktadasınız. Cumartesi günü yasal konulara lütfen dikkat edin. Karşınıza çıkan evraklar vesaireler gündeme gelirse, eğer yasal konularla ilgili herhangi bir e, durum söz konusu olursa burada beklemede kalmanızı öneriyorum. Herhangi bir adım atmak çok uygun olmayabilir bu süreçte.
Pazar günü rekabet çok fazla. Biraz evde güvenliğe lütfen dikkat edin işte. Ufak tefek ev kazaları söz konusu olabilir. Belki bir ihtimal ya da e, en azından evi kilitleyip kilitlemeden çıkmadığınız konusunda birazcık dikkatli olun. Bu tarz böyle unutkanlıklar, dalgınlıklar gündeme gelirse sıkıntı yaratabilir sizin için. E, transit Satürn yedinci evinizde geziyor. E, açıkçası sizin için ilişkiler arenası oldukça uzun zamandır sarsıcı. E, bu süreçte birazcık açıkçası eğer e, problemler, sorunlar e, şey yapmışsa Nisan ayın otuz Nisan'dan sonra birazcık daha böyle çözümsüzmüş gibi gelmeye başladıysa burada birazcık daha ilerleme kaydedebileceğiniz bir dinamik söz konusu olabilir. Tekrar ne yapabiliriz, nasıl çözebiliriz konuları gündeme gelebilir. Ama tabii ki evliler için zor bir e, süreçten geçiyorlar. Satürn'ün bu Oğlak Burcu'nda olduğu zamanda. Şimdi e, aslanlar için pazartesi günü güzel eğitim, yolculuklar, seminer, akademik konular, üniversite, bu konularla ilgili olarak hızlı gelişmeler gündeme gelebilir. Yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. Salı, çarşamba kariyerle ilgili ani gelişmeler ortaya çıkabilir. Burası biraz e, böyle belirsizlikler de var açıkçası. Beklemediğiniz haberler gündeme gelebilir. Ani gelişmeler finansal konuları etkileyebilir. E, Perşembe günü yakın çevre, iş seyahatleri, ani beklenmedik yolculuklar söz konusu olabilir. Cuma günü sosyallik açısından güzel tanıtım, iletişim, pazarlama, bunlarla ilgili alanları çalışabilirsiniz. Arkadaşlarla bir araya gelmek, toplantı, bunlar çok uygun e, süreçler Cuma için. Cumartesi günü riskli yatırımları kesinlikle önermiyoruz. Burası birazcık açıkçası finansal olarak sizin risk altında bulunduğunuz bir e, süreç. Pazar günü e, sağlık, yolculukla ilgili konular e, gündeme gelirse bunlar iptal olabilir mesela ya da bir yolculuğa çıkarsanız çok keyifli geçmeyebilir. O yüzden açıkçası pazar gününü daha sakin atlatmanızı tavsiye ederim. Özellikle bir, e, bir yazı hazırlamanız, bir şey yapmanız gerekiyorsa eğer bunu geç saatlere bırakmadan gündüzden çözmeye çalışın. Çünkü ilerleyen saatler çok uygun değil. Sizin altıncı evinizde hareket ediyor Satürn ve burada ileri gitmeye başlayacak. Ofis, iş yeri, e, sağlık haya-, sağlıkla ilgili hayatınızdaki dinamikler birazcık daha hız kazanmaya ve çözüme doğru ilerlemeye başlıyor. Bu süreç içerisinde belki biraz gerilemişti, birazcık daha hareketleniyor burası. Ee, yükselen başaklar için pazartesi günü ödeme günü açıkçası. Biraz böyle masraflar, krediler vesaireler çok fazla gündemde olabilir. Salı, çarşamba yolculuklar, seminerler, e, yasal konular gündeme gelebilir. Dediğim gibi eğer e, üniversite döneminde birisiyseniz ya da akademisyenseniz belki üniversiteyle ilgili konular çok fazla gündemde olabilir. Perşembe günü cezalar, finansal böyle e, ödemeler vesairelerle ilgili konular varsa eğer bunlar gündemde olabilir.
E, Cuma günü iş konuları çok fazla ön planda. Cumartesi günkü bu e, Neptün-Jüpiter arasındaki kare sizi birazcık daha açıkçası e, eş, aile ile arada bırakabilir ya da ortaklıklar söz konusuysa eğer burada imza atmamaya dikkat edin. Burası biraz gerilimli olabilir. E, sizin için yanıltıcı etkiler var. Pazar günü riskli yatırım için hiç uygun değil. Zaten pazar günü muhtemelen böyle bir alım yapmazsınız ama hani birkaç gün öncesi ve sonrasında göz önünde bulundurun her zaman bu e, riskli açılar için. Pazarı atlamanızı öneriyorum bu noktada. E, sizin beşinci evinizde transit yapıyor Satürn. Bir süredir özellikle çocuklarla ilgili konularda bir e, gerileme durumu söz konusuysa şimdi o alandaki sorumluluklar birazcık daha artmaya başlıyor. Konuda bazı gelişmeler kazanmaya başlıyorsunuz. Birazcık daha burası ilerliyor açıkçası. E, yükselen teraziler için şöyle konuşalım. Pazartesi günü eş, ortak, ortak ilişkiler varsa, ortaklıklar varsa bunlar gündeme gelebilir. Salı, çarşamba daha çok ödemeler, borç ya da işte banka kredileri vesaire gibi konular çok fazla ön planda. Ani bir masraf çıkabilir, bir ceza çıkabilir. Perşembe günü e, birazcık gerginlik söz konusu olabilir. Daha çok maddi konularda ama hani finansal konularla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Cuma günü yolculuklar, eğitim alanında güzel, keyifli bir zaman. Cumartesi açıkçası sağlığa biraz dikkat edin. Özellikle kardeşlerle ilgili konularda birazcık e, ya da yolculukla ilgili konularda e, biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Dalgınlığa çok müsaade edilebilecek bir gün değil. Jüpiter Neptün karesinin kesinleştiği bir zaman bu. Kardeşlerle eğer bir işe girmeyi düşünüyorsanız iki kez düşünün derim. E, Pazar günü ev, aileyle ilgili konularda sorumluluklar artabilir. Ya da e, belki biraz burada e, iletişimle ilgili konularda kopukluklar söz konusu olabilir. Um, sizin dördüncü evinizde hareket ediyor Satürn. Zaten aileyle ilgili sorumluluklar çok fazla bir süredir. Eğer bu alanda bir müddet bir gerileme söz konusu olmuşsa şimdi tekrar birazcık daha hızlanmaya başlıyor. Birazcık daha o sorumlulukları organize etmeniz gerekebilir. Yükselen akrepler için pazartesi günü e, ofis, iş yeri, sağlık konuları çok fazla gündemde. Salı ve çarşamba günü ilişkilerle ilgili olarak ani gelişmeler gündeme gelebilir. Ee, özellikle finansal konularla ilgili e, dinamikler gündeme gelebilir. Perşembe e, açıkçası gizli saklı ilişkiler söz konusuysa burada birazcık ortaya çıkma riski var. O yüzden burada biraz temkinli olmakta fayda var.
E, dedikodulara biraz dikkat edin. Cuma günü ödemeler e, günü sizin için. Cumartesi birazcık daha masraf e, ama bu masraflar nasıl masraflar? Lüks harcamalar, gereksiz fuzuli masraflar yapabilirsiniz farkında olmadan. Burada biraz açıkçası o e, kredi kartlarını evde bırakarak çıkarsanız çok daha sağlıklı olacak gibi duruyor sizin için. Üçüncü evinizde transit yapıyor. Kardeşler, e, yolculuklar ya da eğitim alanında bazı zorluklar söz konusu. Bu alanda e, onların hayatındaki problemler söz konusu olabilir belki. Bu süreç bir müddet geri e, geride kalmışsa şimdi tekrar o alan hareketlenmeye başlıyor. E, şimdi yükselen yaylar için pazartesi günü çocuklar ön planda. Salı, çarşamba iş yeri, ofis, sağlık alanları çok ön planda olacak. Burada ani beklenmedik konular gündeme gelebilir. Perşembe günü e, açıkçası ani bir ziyaret gündeme gelebilir. Belki hiç beklemediğiniz birisi e, sizi ziyaret edebilir iş yerinizde. E, ya da iş yerindeki ilişkilerde birazcık bir gerilim e, yükselebilir ofis arkadaşlarınızla. Buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Sağlığınıza biraz dikkat edin bu e, Perşembe günü. Cuma günü ilişkiler konusu çok fazla gündemde. Burası birazcık daha kendinizi anlatmak, iletişim, sosyalleşme bu konularda güzel. Cumartesi günü ev, aileyle ilgili yanılgılar mümkün. Eğer ev değişikliği yapmayı düşünüyorsanız, taşınmayı düşünüyorsanız ya da evde bazı şeylerle uğraşacaksanız eğer dalgınlığa biraz dikkat. Ev taşınmak için çok uygun bir zamandan geçmiyoruz. Bu uzun vadeli düşünün siz burayı. Bir, bir, birkaç hafta öncesi, birkaç hafta sonrası gibi. Bu zamanlar karar vermek için uygun değil taşınmak için. Pazar günü e, finansal herhangi bir anlaşma yapmanızı önermiyorum. Açıkçası bu biraz bağlayıcı olacaktır sizi. Zaten ikinci evinizden bir Satürn transiti geçiyor. O yüzden de muhtemelen masraflar artmıştır ve gelirlerde bazı azalmalar söz konusu olmuş olabilir. Belki geçmiş yıllara oranla gelir seviyesi birazcık daha düşmüş olabilir. Yükselen oğlaklar için zor bir süreçten geçiyoruz demiştik zaten. Pazartesi günü ev aile konuları gündemde. E, Salı, çarşamba aşk hayatı, çocuklar, e, bunlarla ilgili olarak ani kararlar gündeme gelebilir. Biraz gerilimli bir zaman. Perşembe daha çok iş ve aşk hayatı arasında böyle bir e, ikilemde kalabilirsiniz. Bir organizasyon yapmanız gerekebilir. E, zamanlama, planlama yapmanız gerekebilir belki. Cuma günü sağlık, özellikle ciğerler, kollar, biraz buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Cumartesi günü yolculuklara çıkabilirsiniz ama açıkçası birazcık evin güvenliğine dikkat edin. Yolculukta e, birazcık dalgınlığa dikkat edin. Burası biraz riskli. Pazar iş anlaşmaları için e, çok uygun bir zaman değil. İletişim açıkçası anneyle ya da patronla iletişim konusunda zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Satürn birinci evinizde ileri gitmeye başlayacak. Bir süredir geri hareket ediyordu. Hmm.
Sizin için açıkçası zor bir dönem ama ileri gitmeye başlayan yöneticiniz Satürn Oğlak Burcu'nun yöneticisi sizin de e, hayatınızla ilgili kararlarda artık bir süredir beklemede kaldığınız dinamikler varsa bunlarla ilgili olarak bazı şeyler hızlanmaya başlayacaktır. Kova burçları için e, pazartesi günü yolculuklar ön planda. Salı, çarşamba daha çok ev, aile ile ilgili ani gelişmeler gündeme gelebilir. Özellikle beklenmedik masraflar belki söz konusu olabilir. Perşembe günü evle ilgili yasal konularda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Burada bazı gerilimler söz konusu olabilir. Cuma günü keyifli bir zaman. E, hobilerinize zaman ayırabilirsiniz. Çocuğunuz varsa ona zaman ayırabilirsiniz. Aşk hayatıyla ilgili olumlu gelişmeler yaşanabilir. Cumartesi biraz finansal konular, özellikle arkadaşlarla iş yapmak gibi bir durum söz konusu olursa kesinlikle e, dikkatli olmanız, hatta mümkünse bu süreci atlattıktan sonra tekrar değerlendirmenizi öneririm. Çok uygun değil. Pazar günü ise e, gizli saklı konular açığa çıkabilir. Özellikle dedikodular sizin için riskli bir zaman pazar günü. Burada söylenen sözler bağlayıcı olacaktır sizi. O yüzden de e, söylediklerinize çok dikkat edin. Attığınız imzalara çok dikkat edin. Pazar günü es geçmeye çalışın. Burası çok ciddi kararlar almak için uygun bir zaman değil açıkçası. E, on ikinci evinizde Satürn e, geçiş yapıyor. Zordur aslında on ikinci ev Satürn geçişi. Çünkü oradan geçtikten sonra açıkçası birinci evde birazcık daha hayatla yüzleşme zamanı başlar. on ikinci ev geçişleri daha çok aldanmalar, aldatmalar, yanılgılar, bunlarla çok fazla anılır. Ee, çok karamsar bir tablo çizmek istemiyorum ama böyle bir gerçeklerle yüzleşme zamanı gibidir açıkçası. Yükselen kovalar için birazcık daha e, gizli düşmanlıklara dikkat etmeleri gereken bir dönemden geçiyorlar. Bu süreç içerisinde kim dost kim düşman çok daha rahat tanıyacaklardır diye tahmin ediyorum. E, bu süreç bitip e, Satürn Kova burcuna geçtiği zamansa artık hayatlarını yeniden baştan yapılandırmaları gerekecek. Çok daha taze bir başlangıç olacaktır. Zor ama e, sağlam bir temel atacaklardır diye düşünüyorum. Yükselen e, balıklar için pazartesi günü para konuları çok fazla gündemde. Salı, çarşamba yolculuklar e, olabilir. E, burada birazcık dikkatli araç kullanın, özellikle siz kullanıyorsanız. E, kazalara çok açık bir e, süreç var burada. Ani masraflar gündeme gelebilir Perşembe günü. Özellikle mesela araç bakımı ya da kullandığınız malzemelerle ilgili bakımlar, tadilatlar, teknik servisler, bunlar çok fazla gündemde olabilir. Cuma günü ev aile konuları gündeme gelecek. Sizler için keyifli bir zaman. Aileyle iletişim, onlarla konuşmak için e, uygun bir zaman. Cumartesi günü açıkçası patronlarla ilgili skandallar patlak verebilir. Yönetimle ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir böyle. Bir iş teklifi alırsanız Açıkçası size vaat edilen şeyleri yazılı isteyin. Size sunulan şeylerle ilgili olarak, kaynaklarla ilgili olarak karşınızdaki kişilerin dürüst olduğundan emin olmaya çalışın. Bu yüzden de açıkçası bir doküman halinde bunu istemenizde fayda var. Sözel yapılan anlaşmaların burada çok bağlayıcılığı olmayacaktır. Pazar günü eğer arkadaşlar nedeniyle bir borç söz konusu olursa eğer burası biraz sizin için problem yaratacak bir nokta olabilir. Genel olarak aslında Satürn ileri gitmeye başladığı bir hafta için, durağanlıktan ileri gitmeye başladığı bir hafta için, Nisan'dan beridir artık beklemede kalan konuları çözmek için güzel bir zamana başlıyoruz. Geçen haftaki dolunay biraz yanılgılarla dolu bir dolunaydı. Yaratıcı alanda kullanabilmeyi başaranlar varsa e, tebrikler, güzel bir e, ilham ve yaratıcılık alanıydı. Burada aklınıza gelenleri not alabilmişsiniz ya da çalışmalar yapabilmişsiniz. Oldukça yaratıcı bir süreçti. Tabii ki rahatsızlıklar çok fazla gündeme geldi bana gelen geri bildirimlerde. Burada tabii ki Neptün'ün o e, bağışıklık sistemini çökerten e, ya da işte bu Başak'taki anksiyetenin ya da işte psikosomatik rahatsızlıkları tetiklemesinin getirdiği bazı stres kaynak problemler karşımıza çıkmış olabilir. Genel itibariyle bu haftayı birazcık daha dingin buluyorum. Finansal konular birazcık daha ön planda bu hafta. E, sadece bu Jüpiter-Neptün karesinin verdiği o gerilimi ve yanılgıları birazcık e, yavaşlayarak ve ayağımızı gazdan çekerek e, geçmek gerekiyor bu virajı. O yüzden birazcık daha temkinli olun diyorum. Ee, onun dışında sağlam adımlar atılabilecek bir hafta. Ee, özellikle dediğim gibi e, iletişimle ilgili konularda, eğitim, yolculuklar, bunlarla ilgili konularda Jüpiter şu an ileri gitmeye başladığı için bunun verdiği e, güzel bir etkiler var. Terazi burcuna geçmeye başlamış olan göstergeler de yavaş yavaş Jüpiter'le uyumlu açılara geçmeye başlayacak. O yüzden bu alan e, güzel çalışabilir. Önümüzde yavaş yavaş bir yeni aya doğru ilerliyoruz. Şu yeni ay gelmeden de elinizdeki işleri toparlamanızı öneririm. E, bu süreç içerisinde Astro Kronos'ta ne gibi yenilikler var? Geleneksel astroloji üzerine bir eğitime başlıyorum. Artık e, açıkçası ısrarlara dayanamayarak <laughs> bir sertifikalı eğitim sürecine başlıyorum. E, on modüllük bir eğitim olacak. Gene aynı kendim için astroloji eğitiminde olduğu gibi e, zaman ve süreyi tamamen kendi hızınıza ve performansınıza göre ayarlayabileceğiniz bir dinamik. Neden böyle? E, açıkçası Kendim eğitim alırken de e, bu tarz bir dinamiği daha çok tercih ederdim. Bir müddet böyle bir eğitim peşinde çok koştum açıkçası. İstediğim kadar verim alamadığım eğitimlerim oldu. E, sonrasında e, açıkçası ne kadar kişinin kendince yoğun olabileceği ya da kendince ayırabileceği vakit doğrultusunda e, tamamlayabileceği bir eğitim organizasyonu yapmaya çalıştım. Bu eğitimde de e, dilediğiniz zaman başlayıp dilediğiniz hızla tamamlayabiliyorsunuz. Tamamen size bağlı koşullar. Ne kadar zaman ayırırsanız o kadar hızlı bitirirsiniz. Eğer kendinize uygun e, haftalık belli bir planda bitirecek olursanız eğer, benim tahminim altı aydan daha uzun sürecek bir eğitim modülü değil bu. Ama tabii ki yayabilirsiniz de bunu, yavaş yavaş sindire sindire de yapabilirsiniz. Ee, ama altı ay içerisinde tamamlanabilecek bir eğitim. Sonrasında bir ödev isteyeceğim. Her zaman tabii ki eğitimlerin içerisinde bir e, soru cevaplar, testler, örnek çalışmalarla ayrıyeten e, şeyler oluyor, çalışmalar oluyor ama e, eğitim sonunda bir tane ödev isteyeceğim ve o ödevin içeriğine e, bakarak açıkçası başarı sertifikasını tamamlayacağım. Belli etik koşulları olacak. Bunu da herkesin takdir edeceğini düşünüyorum. E, bu e, astroloji gibi bireylerle çalıştığımız her disiplinde olması gereken bir şey etik koşullar. O yüzden de e, bu etik koşulları kabul eden ve e, ödevi başarıyla tamamlayanlara bir başarı sertifikası vereceğim. Bu e, podcast'in sonuna da eğitim linkini ekliyorum. E, sorularınız olursa her zaman sosyal medyadan ya da web sayfasından ulaşıp sorabilirsiniz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.